Defa bu stüdyomuzda röportaj yapıyoruz. Kendisinin yanına gitmiştim ben ama kendisi ilk defa buraya geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz Hakkı Bey.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ediyorum.
Çok yoğun çalışıyorsunuz. Bir türlü denk getiremiyoruz sizi.
Bak geldik.
Çok inanılmazsınız yani. Bir arıyorum Sarıcakaya, bir arıyorum Yelgazi, bir arıyorum başka bir yer. Sonunda buluşabildik. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Kamuoyunun merak ettiği sorular var. Onları sormak için çağırdım ama önce şu yerel seçim hazırlıklarını bir sorayım. Sonra diğer konulara geçeriz.
Eyvallah. Tabii AK Parti'de yerel seçim çalışmaları diye bir başlık olmaz. AK Parti'de bir seçim biter, diğer bir seçim başlar. Biz de onu gerçekleştiriyoruz. Genel merkezimizin talimatıyla saha çalışmaları adı altında köylerden mahalle olan yerleri, kırsalı ziyaret ediyoruz şu anda.
Kırsal.
Yaklaşık bu 12 gün içerisinde 300 tane, 300'ün üzerinde mahallemizi ziyaret ettik.
Maşallah.
Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle milletimizin takdiri ne kadar değerliyse tenkitleri de o kadar değerli diyor Cumhurbaşkanımız. Biz de bu düsturla köylerimizi dolaşıyoruz, vatandaşımızı dinliyoruz. Orada çözüm bulduğumuz sorunları gerekli ilgili birimlere anında iletiyoruz, çözüyoruz. Bazen de geldiğimizde değerlendiriyoruz. İleteceğimiz yerlere bu şekilde iletiyoruz, sorun çözüyoruz. Tabii ki köylerde de güzel tespitler oldu. Vatandaşımızdan güzel tespitler aldık. Genel olarak iktidarı ilgilendiren sorunları da biz yukarılara taşıdık. Ama maalesef en çok üzerinde durulan konu, bizi sıkıntıya sokan konu aslında bizim sorumluluğumuz olmayan alanlardan geldi sorular. Öyle diyelim.
İşte belediye ile iktidar farklı parti olunca
Evet, yani Büyükşehir Belediye Başkanımız maalesef sorumluluk alanındaki hizmetleri sadece merkezde yerine getirmeye çalışıyor. Muhitte, kırsalda bu sorunlar maalesef çözülmemiş.
merkezde de çok sorun var şimdi başkanım.
Yani böyle bir iradesi yok, böyle bir heyecanı yok, böyle bir vizyonu yok. Bunu gördük köylerde. Kanalizasyonu olmayan köylerimiz, içme suyu olmayan köylerimiz, yani bu çağda bunlar bizim gerçekten içimizi acıtan hususlar milletimiz adına.
Allah'a emanet yaşıyorlar yani. Allah'a emanet.
Milletimiz adına. Biz de bunları tabii Büyükşehir Meclis üyelerimizle birlikte meclis açıldığında bunları bugün de buradan ifade ediyoruz. Ama meclis açıldığı zaman bunları Büyükşehir Meclisi'nde belediye başkanımıza arkadaşlarımız bunları teker teker soracak. Niye bunlar yapılmıyor diye bunları soracağız.
11 Eylül'de.
Çünkü vatandaşımız bunları hak ediyor. Bir de şunu gördük, gerçekten bir cezalandırma var.
AK Parti'nin güçlü olduğu, bize oy vermiş mahallelerimize bilakis bu hizmetler gitmiyor. Maalesef CHP zihniyeti bunu her zaman yapıyor. Bu ayrımcılığı en net bir şekilde biz görmüş olduk köylerde. Tabii burada biz iki vekilimizle, bakanımızla, Büyükşehir Meclis üyemizle, meclis üyelerimizle, belediye meclis üyelerimizle, il başkan yardımcılarımızla bir ekip olarak sahadaydık. Sadece il başkanı olarak biz değil, hep ayrı ekiplerle biz zaman zaman vekillerimizle beraber olduk. Zaman zaman meclis üyelerimizle beraber olduk. Gittiğimiz ilçede belediye başkanlarımız vekillerimize eşlik ettiler. Bu şekilde sahayı dolaştık ve yaklaşık 12-13 günde 300'ün üzerinde köyü dolaştık. Bir iki ilçemiz kaldı. Bunları da inşallah bitireceğiz. Sadece ilçelerde değil, merkezin Odunpazarı ve Tepebaşı'nın da kırsalını dolaşıyoruz. Onu da yine ilçe başkanlarımız, ilgili Odunpazarı meclis üyelerimiz, Tepebaşı meclis üyelerimiz, Büyükşehir başkan vekillerimiz birlikte tam pres bir saha çalışması uyguladık.
Eskişehir'in röntgenini çekiyorsunuz yani.
Röntgenini çektik. Bunu dediğim gibi bizim üzerimize düşen, bizim sorumluluğumuzda olan hususları biz dersimize aldık, dersimizi çalışıyoruz ve bunlarla ilgili de Cumhurbaşkanımızla il başkanları toplantımız vardı geçen hafta. Orada sahada aldığımız izlenimleri, milletimizin bizden olan taleplerini net bir şekilde ifade ettik.
Efendim şimdi adaylık süreci, hatta aday adaylık süreci başladı mı, başlayacak mı, ortakta aday aday diye dolaşanlar var.
Evet.
Süreç nasıl ilerleyecek?
Tabii AK Parti'nin bir takvimi var. Takvime göre süreç işliyor. Şunu söyleyebilirim, yani il başkanları toplantısından aldığımız izlenimle bu dönem biraz daha erken adaylarımızı görmüş olacaksınız, öyle diyebilirim.
Kasım'a doğru, Kasım ayı gibi.
Yani daha erken, daha erken diyelim, en azından büyükşehir adaylarımızı daha erken bir tarihte milletimizin karşısına çıkartacağız inşallah. 7 Ekim'de büyük kongremiz var. AK Parti'nin büyük kongresi. Bizim bu kongremiz yerel seçimlerin işaret fişeği olacak. Yerel 7 Ekim'le birlikte, kongreyle birlikte yerel seçimlerin startı verilmiş olacak.
Peki Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayınız nasıl bir profil olacak? Hani isim soramayız ama profili nasıl olmalı sizce?
Evet. Tabii Eskişehir'i bilen, sorunlarını bilen, halkta karşılığı olan bir aday olacak. Sonuçta seçimi kazanacağımız bir adayı hep beraber arayıp bulacağız. Bununla ilgili zaten çalışmalarımızı yapıyoruz. Ölçümler de yapılıyor. Biz sahadan aldığımız izlenimler, genel merkezimizin anket çalışmaları, temayüller, istişareler neticesinde inşallah takvim geldiğinde adayımızı hep beraber Eskişehirli vatandaşlarımızın önüne çıkartmış olacağız.
Başkanım şimdi bu trafik sorusunu komple bir şekilde sorayım. Ben Eskişehir trafiği ve ilçe yolları, yani Alpu, Mihalgazi, Sarıcakaya yollarının son durumları ve kent trafiğindeki Buraya gelirken de geç kaldınız ama o sebebi trafikten tabii ki.
Evet. Eyvallah. Şimdi tabii Eskişehir'in trafik sorunu var. Bunu biz köylerde de yol sorunları var. Onu da atladık demince ama yani maalesef bu büyükşehir yasasından sonra biliyorsunuz ilçelerdeki yolların yapımı da büyükşehire aitti.
Ben kendi köyümden biliyorum canım.
Ama biz zaten Eskişehir'deki mevcut trafiği yönetemiyor. Yani ilçelerde de o yolları yapmasını bekleyemeyiz. Yani o mecal yok zaten. Yani o heyecan kalmamış. Bunu çok net gördük. Toz içerisinde yollar, hem kanalizasyon hem yollar, çamur, çukur.
Çukur.
Zaten CHP zihniyetinin özetleyeceğimiz kelimeler bunlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan her Eskişehir'e geldiğinde bunu söylüyor.
Çöp, çamur, çukur. Evet, çöp, çamur, çukur. Bunu ilçelerimizde gördük. Çok net bir şekilde gördük. Tabii bazen burada da Eskişehir'in trafiğini işte çevre yolu yapılmıyor buna bağlıyorlar ama böyle bir şey yok. Biz aslında çevre yollarını mevcut işte batçıklar yaparak düzeltmiş olduk, rahatlatmış olduk. Ama maalesef Büyükşehir Belediyesi 20 yıldan beri Eskişehir'de trafiği rahatlatacak hiçbir çalışma yapmadı. Yani bulvar çalışmaları açmadı. Aslında yapması gereken pansuman tedbirler uyguluyor. İşte yeni Odun Pazarı'nda bu kavşak çalışmaları yaptı. Yani bunlar makyaj çalışması.
Makyaj çalışması.
Yani bunlar trafiği rahatlatacaktı da göreceğiz tabii, şu anda daha öğrenci yok.
Şu an rahatlayan bir şey yok.
Öğrenci işte ne oldu? Sorunu başka bir yere taşımış olduk. İşte üniversiteler açılıyor. Şehir geldiğinde bakalım ne olacak göreceğiz. Maalesef bununla ilgili bir şey yok. Bir çabası yok.
Ama ilçe yollarını yapmak da ama Karayolları Müdürlüğü'nün işi değil mi başkanım?
Yani nasıl?
İlçe yollarını yapmak karayollarının değil mi?
Hayır, hayır, yanlış biliyorsunuz. Büyükşehir yasasıyla hayır, Alpı yolu ayrı.
Alpı yolunu Büyükşehir mi yapacak yani?
O karayollarını onu söyleyeceğim.
Tamam.
Ben köydeki ilçelerimizdeki yolları söyledim.
Ha. Anladım.
Karayolları ile ilgili ona gelelim. Alpı, Beylikova, Seyit Gazi söylüyorsunuz. Alpı, Beylikova, Alpı, Sarıcakaya yolu.
Sarıcakaya.
Alpı yolu da devam ediyor şu anda. Sarıcakaya yolu da devam ediyor. Şimdi Sarıcakaya yolu, Mihalgazi yolu, yol şu anda kapalı. Sarıcakaya yolundaki çalışmaları net görebiliyorsunuz. Biz hafta sonu Mihalgazi ve Sarıcakaya'daydık Sayın Fatih Bakanımızla birlikte. Ayrı bir güzergahta devam ediyor. Mihalgazi yolu da var orada. Sarıcakaya yolu zaten gözüküyor çalışmalar net bir şekilde. Alpı yolu da devam ediyor. Seyit Gazi yolu da ihalesi bitti. Seyit Gazi yolu da çalışmalar başlayacak. Sıkıntı yok. Biz yani niye gecikmeler oldu?
İhalesi yapıldı.
Tabii müteahhitlerin ödemeleriyle ilgili sıkıntılar olmuş olabilir. İşte seçim geldi, bakanlar değişti, yeni bakan geldi.
Deprem oldu.
İşte büyük felaketler oldu. Bütçelerin kısmı oraya aktarıldı. Ama biz vekillerimiz seçilir seçilmez hemen ilk toplantıyı karayolları ile yaptık. Bölge müdürlüğü, Karayolları Bölge Müdürümüzle.
Sahada briefing aldı sayın vekillerimiz. Ne eksik var, hükümete düşen görevler nedir? Bunları tespit ettik. Hızlı bir şekilde yol çalışmaları şu anda devam ediyor. Sıkıntı yok.
İnşallah ölüm yollarımız bitecek. İnşallah.
İnşallah.
Efendim biz sanayicilerle bir araya geldiğimizde en çok duyduğumuz konu Gemlik ve Mudanya'ya demiryolu bağlantısının yapılmaması. Size de tabii ki bu talepler iletiliyor. Bu konuda bir gelişme olacak mı? Fatih Dönmez'le ilgileneceğim demişti seçimden önce ama.
Tabii bizim aslında Gemlik'e bağlanması sözümüz 2007'deki Kemal Aktar Bakanımız olduğu dönemde de biz bunu gündeme getirmiştik. Tabii burada sanayicilerimize de düşen görevler vardı. Bilhassa organizenin lojistik merkezine bağlanması ile ilgili. O bizim gündemimizde var. Burada tabii sanayicimizin de üzerine düşenleri yapması gerekiyor. Sanayicimizin tabii ki ürettiği malını bir an önce pazara ulaştırması için hem Gemlik bağlantısı hem Derince, bakın Derince bu limanlar şu anda çalışıyor.
Kocaeli.
Bizim için bu hızlı bağlantının lojistik merkezinin, organizenin bağlanmasıyla bunlar kısa sürede çözüme kavuşturulacak hususlar.
Çalışmalar başlar mı?
Tabii ki.
Anladım. Tamam. Tren yolundan devam edelim de yani raylı sistemlerde Uraysim'i soralım.
Evet.
Hani CHP kanadı o iş bitti artık hayırlı olsun müjde şeklinde bir yangın yaptılar ama siz de aksi yönde açıklamalar yaptınız. Bilmeyenler için konuyu anlatır mısınız?
Tabii bu Uraysim meselesi bizim olmazsa olmaz projelerimizden bir tanesi. Zira Cumhurbaşkanımız da en son Eskişehir'e geldiğinde bunun sözünü verdi. Bununla ilgili çalışmalar tabii uzun 5-6 yıldır süren çalışmalar. Orada fiziki olarak binalar da yapıldı. Maalesef yine burada da Büyükşehir Belediye Başkanımız klasik engelleme çalışmalarını burada da sürdürdü.
Yargı yoluyla.
Yani biz bunu çok net olarak Eskişehir'de görüyoruz. Daha önce de biz bunu bakın en önemli mesele öğrencilerin istihdam yani kalma yer meselesiyle ilgili de KYK'nın yurtları meselesinde de gördük. İşte bugün Muttalip'te yaklaşık 2500 kişilik yurt bitti. Ama yurt çok önce bitebilirdi. En az 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl engellemiş oldu bunu.
5 yıl dava üstüne dava.
Dava üstüne dava. Yani maalesef Büyükşehir Belediye Başkanımızda bir kibir var. Yani ben kendisi yapmadığı hususlarda böyle bir kibir gösteriyor.
Konumu yanlış diye itiraz ediyorlar.
Ben yaparsam olur, ben yaparım. Öyle bir şey yok.
Ya uzak mesafe olmasını savunuyorlar.
Yani üniversiteden gelme hocalık vasfıyla belki işte hep milletimiz de işte herkesi öğrencisi gibi görüyor. Öyle değil. Şehrin gelişmesi adına, şehre fayda yaratacak projelerin desteklenmesi gerekiyor. Ki burası da Uraysim bizim için önemli. Burası bir test merkezi olacak.
Ring hattı için itirazları yaptı burada. Yani tarım alanına bunlar işte işgal ediyorlar falan diye. Aynı şeyi burada yeşil alanları farklı şekilde imara açtı. İşte İnönü Ovası için aynı şekilde imar izni talebinde bulundu. Ya buna derler ki buna perhiz, buna lahana turşusu derler.
Yani şunu diyorsunuz, işlerine de geldi mi tarım arazisi değil diyorsunuz.
Onun için biz Uraysim'i devam ettiriyoruz. Projemiz devam ediyor. Bunu Ulaştırma Bakan Yardımcımız geldiğinde de biz hatta bugün şu anda sabahtan Tarım İl Müdürlüğümüz, DSİ Bölge Müdürümüz, yani paydaşları burada ilgili bakanlıkların il müdürlükleri şu anda bu itiraz gerekçeleriyle ilgili itiraz, bu sorunları ortadan kaldıracak çalışmaları yapıyorlar. Bunları da bakanlığa sunacağız. Birebir takipçisiyiz bu işin. Bunu Uraysim muhakkak Eskişehir'in hizmetine sunulacak.
Efendim biz seçimlerden önce yaptığımız sokak röportajlarında Eskişehir'de en çok ne olsun diye sorarken şöyle bir talep fark ettik. Eskişehir halkı en çok İzmir ve Antalya'ya hızlı tren istiyor.
Tabii
Bunu da belediyeden isteyecek halimiz yok. Sizi bulmuşuz, size soralım. Böyle bir şey mümkün mü?
tabii ki yani vatandaşımız konforu seviyor biliyorsunuz. Hızlı tren çalışması en ilk önce Eskişehir Ankara arasında oldu.
Ankara İstanbul güzel geliyor tabii.
Bu konforu gördü işte İstanbul, Eskişehir, Konya, Sivas hatları açıldı. Bunlarla ilgili tabii bunu istemesi vatandaşımızın hakkı. İnşallah işte Bursa hattı çalışmalar devam ediyor. Oradan sonra İzmir'e de Antalya'ya da niye olmasın yani bunu.
Benim bildiğim İstanbul-Antalya hattı Eskişehir üzerinden olacak.
Eskişehir zaten biliyorsunuz tren bir hub Eskişehir.
Ama İzmir'e gitmek için önce Afyon'a gideceğiz. Ankara İzmir'de yokuz.
Bir merkez. Tabii Ulaştırma Bakanlığı'nın farklı çalışmaları oluyor. Yani İstanbul'da direkt Ankara'ya hızlı trenle farklı bir hatla daha hızlı bir şekilde bağlama çalışmaları var.
10 saat tabii.
Tabii ki bunlar daha hızlı yapılabilecek projeler ama bir deprem geçirdik. İşte pandemi süreçleri oldu. Deprem bölgesine büyük çalışmalar yapılıyor. İlk önce bu acil sorunların halledilmesi gerekiyor. Bütçeler bir kısmı oraya ayrıldı ama projeler yani geçmiş olan projeler adım adım devam ediyor.
Deprem demişken dün Konya'da 4.8'lik bir deprem meydana geldi. Bu deprem uzmanı Naci Görür de bu deprem Eskişehir fay hattını etkileyebilir dedi. Şimdi bu bir risk dedi. Hani %100 Eskişehir'de deprem olacak anlamı taşımıyor ama böyle bir ihtimal var. Siz Eskişehir'de depreme hazır görüyor musunuz? Kentsel dönüşüm konusunda neler düşünüyorsunuz? Bir de TOKİ Eskişehir'e yeni müjdeler verecek mi?
Evet, tabii maalesef konut açısından da biz Üretim açısından kısır bir kentiz. Bu üretim biliyorsunuz Türkiye'de bu işler ilk defa İstanbul'da Sayın Cumhurbaşkanımız Büyükşehir aldığınızda Kiptaş'la başladı. Yani bu konut projeleri sadece TOKİ kanalıyla yapılmıyor. Belediyeler de bu işte İstanbul'da iş Kiptaş'la başladı. Çok büyük projeler yapıldı. Eskişehir'de de toplu konut bu zamana kadar çok işler yaptı. Yaklaşık 9500 konut Eskişehir'de yapıldı. Şu anda 3500 konut da devam ediyor. TOKİ'nin konutları, yani TOKİ eliyle bunlar devam ediyor.
Evet, en son Sivrihisar'da teslim edildi.
Toplamda TOKİ'nin Eskişehir'e kazandırmış olacağı bittiğinde bu 3500 devam eden konutla birlikte 13.000 yaklaşık konut yapılmış olacak.
13.
Biz 13.000 konut yaptık. Buyursun işte CHP'li Büyükşehir Belediyesi 20 yıldır bu şehri yönetiyor. Toplu konut adına, vatandaşı rahatlatacak adına bir tane konut yaptıysa buyursun.
Müze yapıyoruz efendim.
Söylesin. İşte, değil mi? Yani konut vatandaşın ihtiyacı konut. Bak şu anda kiralar, öğrenci gelecek kira fiyatları arttı.
Kirli müzemiz var.
Bu şehir bunu hak etmiyor.
Dün biz çekim yaptık, 7500 liranın altında konut yok şu an.
Yok. Ama bunları bakın biz toplu konut eliyle bu sorumluluğumuzu yerine getirdik ama yine getiririz. Esas büyükşehiri aldığımızda göreceksiniz konut sorununu hızlı bir şekilde nasıl çözeceğiz. Çünkü şu anda tabii toplu konuta her projeyi toplu konuttan beklemek de sıkıntılı. Çünkü toplu konut şu anda deprem bölgesinde bir an önce vatandaşlarımızın o eski halden kurtulması ile ilgili bir çaba içerisinde. Buna da hak vermek lazım. Ama biz büyükşehiri aldığımızda büyükşehir eliyle de belediyeler eliyle de nasıl konut üretilir bunu vatandaşımıza göstereceğiz. Bir de tabii Sayın Fatih Bakanımızın seçim sürecinde bir önerisi olmuştu. Bilhassa evet yani OSB'lerin yanlarına böyle lojman gibi.
Organize sanayinin yanına. Sahiplenenler oldu ama. TOKİ, hani Fatih Dönmez TOKİ yoluyla, diğer milletvekilleri de lojman şeklinde aynı projeyi anlatmaya çalıştılar.
Tabii bu bizim masada konuştuğumuz yerel normal milletvekili seçimlere giderken biz projeler hazırlamıştık Eskişehir'e değer diye işte. Bunların içerisinde de biz bunu tartışmıştık. Tabii Sanayi Bakanımızla da bu konuyu Sayın Bakanımız görüştü. Olgunlaştı bu iş. İnşallah bununla ilgili de adım atılacak. Bu da bir çözüm. Çünkü işverenlerimiz işçi bulmakta sorun yaşıyor. Bulduğu işçiyi tutmakta da sorun yaşıyor. İşte bulduğu işçiyi tutmakla ilgili bir çözüm olabilir diye düşünüyoruz bu konu.
Trafiği de rahatlatır çünkü yani organize sanayi gidiş gelişte tabii öyle de olur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Efendim termal su kaynaklarıyla meşhur bir kentteyiz ama bu konuda Afyon ve Kütahya'nın gerisindeyiz. 2 kere 2 4.
Evet.
Bu konuda bir proje yapılır mı?
Tabii bununla ilgili daha önce biliyorsunuz Kızılinler Termal Turizm Bölgesi ilan edilmişti. Bu da bizim yine yani meclisten o zaman Büyükşehir Meclisi'nden geçti veya Turizm Bakanlığı'ndan bunu geçti ama bununla ilgili yeterince yatırımcı bulunamadı. Bununla ilgili de biz yine seçim sürecinde kültürel değerlere ve turizme yatırım kısmında Eskişehir'in jeotermal kapasitesini değerlendirerek sağlık turizmini geliştireceğiz diye böyle bir vaadimiz olmuştu. İnşallah bu da tabii hep büyük şehirle ilgili, yani iktidarla yerel yönetimlerin uyumuyla olabilecek hususlar.
Yani büyükşehirle iktidar partisi aynı parti olduğunda bunlar çözülür gibi bir algı çıkıyor.
Çok rahatlıkla çözülecek. Bunların çünkü örnekleri çok. Kocaeli'ye bakın, Bursa'ya bakın, Kayseri'ye bakın, Konya'ya bakın.
Kayseri, Konya.
Bunların hepsi çözülmüş meseleler.
Ki örnek verdiğimiz kentler de AK Partili bu arada.
Ama buna rağmen bakın termalle ilgili Eskişehir'de de jeotermalle ilgili seralar da var bakın. Mahmudiye'de, Türkmen Tokat'ta yani yatırımcılar bu alanda da yatırım yapıyorlar. Biz tabii bunun turizm kısmıyla daha çok ilgileniyoruz ama üretimle ilgili tarım kısmında da jeotermal şu anda Eskişehir'de kullanılıyor. Özel yatırımcılar eliyle bu Mahmudiye'de ve Türkmen Tokat'ta bu bölgelerde bu kaynakları ruhsatla alan müteşebbisler bu konuda yatırım yapıyorlar.
Efendim benim sorum da şehrin en büyük markası olan Eskişehirspor'la alakalı.
Evet.
Eskişehirspor Başkanı sizin meclis üyeniz. 2 kere 2 4.
Evet. Evet.
Siz Eskişehirspor için neler yapacaksınız? Sizden önceki il başkanı Allah var çok koşturuyordu. Şimdi aklını yemem.
Şimdi biliyorsunuz ben 2011-2014 döneminde de il başkanıydım. O zaman da rahmetli Kemal Oktan Eskişehir'deydi ve o dönemde biz Eskişehir'i Süper Lig'e çıkarttık biliyorsunuz.
Sizden sonraki il başkanı. Hı hı.
2000 o dönemde işte evet o dönemde biz yine Merkez İlçe Başkanıydım ben 2007'de.
2007-2008 ya da 6-7. Hı hı.
Daha sonraki süreçte yani Kemal Oktan'ın bu manada çok büyük katkıları oldu. Eskişehir'e bu zamana kadar yani siyasi iktidar olarak soruyorsanız AK Parti çok işler yaptı bu manada. Bir kere sporda en önemli şey altyapı yatırımlarıdır. Şimdi Kemal Oktan döneminde bir tesis yatırımı yaptık, doğru mu?
Doğru. Vali Hanifi Demirkol tesisleri.
Evet, yani şu andaki aynı hemen hemen şu andaki tesis de aynı ebatta. Yani bugün bu tesis işte 120 milyonluk bir tesis. Yeni bir tesis daha şimdi altyapı binası yapıyoruz.
Altyapı binası.
Böyle ve evet ve daha evet yani 120 milyon değerinde bir yatırım yapmışız biz Eskişehirspor'a.
İki de halı saha var içinde. Çok konuşulmuyor ama onlar da kıymetli.
Yani kim yapmış böyle bir yatırımı? Ne yapmış?
Trabzonspor dosyasını da kapattı.
Yani 5 tane top almakla, 3 tane file almakla, efendim bir tane vermekle Eskişehir'e hizmet mi edilmiş oluyor?
Deplasman otobüsü vermekle.
Esas altyapıya yatırım, sürekli yatırım çünkü gençlere yatırım. Bir de şu var, yani spor sadece futboldan ibaret de değil. Yani diğer branşlarda da amatör kulüpler destekleniyor sürekli. Gençlik Spor Bakanlığımızın Eskişehir'imize kazandırdığı çok önemli tesisler var biliyorsunuz. Olimpik yüzme havuzları bizim Buradan önemli yüzme konusunda da sporcularımız var. Her konuda Eskişehir'de gençlerimiz spora ilgililer. Tabii ki futbol, Eskişehirspor, Eskişehir'in bir değeri ama biz Eskişehirspor'a çok büyük katkılar sunuyoruz. Bu dediğim gibi altyapı yatırımları bir tanesi 120 milyon, diğerinde 120 milyon sayalım bugünkü rakamlarla. O dönemdeki rakamın şimdi yani böyle bir yatırım yapmışız.
250 diyelim yuvarlak.
Buyursun hodri meydan. Kim böyle bir destekte bulunabilmiş bu zamana kadar Eskişehirspor?
Da sportif başarıyla ilgileniyor ya taraftarlar.
Tamam yani biz sahaya çıkıp top oynayacak halimiz yok değil mi?
Mevzu o yani. Bu sene maçlara gidecek misiniz?
İnşallah. Şimdi milli maçımız var. İnşallah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da gelecek konuşuluyor.
Yani şu anda bize bununla ilgili ulaşmış bir bilgi yok.
Ama kendisi çok seviyor milli maçları takip etmeyi.
Tabii ki milli maçı seviyor. Eskişehirspor da taraftarı da, Eskişehir taraftarı önemli bir taraftar. Milli maçın Eskişehir'de oynanması da önemli. Taraftarımız en güçlü desteği muhakkak verecek. Biz bu katkıyı Eskişehir taraftarından, Eskişehirli spor severlerden bekliyoruz.
Rakip de Ermenistan.
Evet, rakip de Ermenistan. Bütün şartlar uygun heyecan için.
Adrenalin hazır.
İnşallah başarılı olurlar diyorum. Tabii bugün sözlerimizi herhalde
Bitti başkan.
belki başlarken söylememiz lazım. Bugün 30 Ağustos biliyorsunuz. Zafer Bayramı.
Yoğun bir günde bize uğradınız. Sağ olun.
Tüm şehitlerimize rahmet diliyoruz. Bu kurtuluşu bize emanet eden başta Mustafa Kemal Atatürk olmalı tüm silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. Sizlere de bu fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. Çok keyifli bir sohbetti. Çok sorumuzun da yanıtını aldık.
Yine eksik kalan olursa yine fırsat verirsiniz.
Valla işte ulaşabildikçe alıyorum ben yanıtları.
Bunları konuşuruz inşallah.
Teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün konuğumuz AK Parti Eskişehir İl Başkanı Süleyman Reyhan'dı. Kendisiyle çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Sonraki yayınlarda görüşmek